Vay be, 88 bin abone. Dile kolay 88 bin. Bana 100 tane tanıdığın insan say deseler bu listeyi zorla doldurabilecek olan benim, dört tarafı yorganlarla çevrili bu odada yaptığım, metnini yazdığım, seslendirdiğim ve kurguladığım videoların bu kadar insana ulaşması gerçekten muazzam bir olay. 2016 yılında Ciddi Jacob olarak başlayan bu serüvenin Batujoy'a evrilmesi ve asıl kanalımı geçmesi hala şaşırdığım bir durum. Elbette bunda sizin payınız da büyük. Videolara attığınız yorumlar etkileşim sağlasa da ben her birini okuduğumu defalarca söylüyorum. Tabii şuna da değinmem lazım. Kanalın bana ait olduğunu ve son kararı her zaman benim vereceğimi de unutmayalım. Bazı insanlar şu yanılgıya düşüyor. Biz sana tavsiye veriyoruz. Şu oyunu çek, şu saatte videolarını at, şu sıklıkla at. Sen yine kendi bildiğini yapıyorsun. Bizim yorumlarımızı önemsediğin yok. Bunun için verebileceğim en kibar ve politik cevap şu olur. YouTube sağ olsun biz içerik üreticilerine belli analizler sağlıyor. Videolarınızın ne kadar tıklandığından tutun, izleyicilerinizin hangi saatlerde ne yoğunlukta aktif olduğuna kadar bilgi var burada. Yani kafanızı bunlarla pek fazla yormamanızı öneririm sevgili dostlar. Ben kendi yolumda yürüyorum. Beni seven ve yaptığım işleri takipte olmak isteyenlerse bu yola eşlik ediyor. 100 bin aboneye ulaşınca, ki bu sene kesin olacak gözüyle bakıyorum, plaket açılımı ve soru cevap videosu yapmak istiyorum. Dünya çapı bir şirketten plaket alacak kadar ilerlememde destek olduğunuz için teşekkür ederim. Ayrıca katıl üyelerini de es geçmeyelim. Bu kişiler videolara yorum atıp paylaşmanın yanı sıra kendi ceplerinden de destek oluyorlar. Sağ olun, var olun. GTA 4'te önceki bölümlerde. Vlad aslında sadece bir kuklaydı. Kendisinin iplerini çeken kişi ise Bay Mikhail Faustin. Adamının ölümünden sonra kuzenler gözlerini bir bodrum katında elleri bağlı bir şekilde açıyor. Bundan sonra bana çalışacaksın diyen Faustin, Niko'ya bir dizi görev serisi açıyor. Detaylı izlemek isterseniz şuradan 4. bölüme gidebilirsiniz. Bu görevler elbette ki Faustin'e para kazandırma amacı taşıyan görevler. TV'lere alıcı bulduk ama gidip onlara el koyman lazım. Bodrum katında erotik filmler çeken kişi bize payımızı vermedi, git paramızı al tarzında. Ayrıca bu bölümde Little Jacob için de biraz görev yapmıştı Niko. Kendisi oyunun sonlarında bizim gerçek dostlarımızdan biri olsa da şimdilik görevleri ana hikayeyi ilerleten türden değil. Ve Roman'la yaptığımız bilardo maçını da unutmayalım. Artık elimden geldiğince bu tarz etkinliklere katılmaya özen gösteriyorum. Geldik 5. bölüme. Little Jacob'ı görmeye giden Niko pek de sıcak karşılanmıyor. Bizi kimsin sen, nereden geliyorsun diye sorguya tutan bu kişi, Jacob'ın sürekli bahsettiği Badman. Bu insanlar kullandığı maddelerden midir yoksa yaşadıkları hayat tarzından mıdır bilinmez ama hep bir paranoya içindeler. Üst kattan Jacob'ın o benim çocuk ya salonu gelsin demesiyle Niko bu berbat ortama giriş yapıyor. Boş pizza kutuları, yanmakta olan sigaralar ve muhtemelen aylar önce havalandırılmış bu odada Jacob misafirini karşılamak için ayaklanmıyor bile. Şimdi Batman bizden bir iyilik istiyor. Hatta kendi açıklıyor ne yapmamızı istediğini ama adamın konuşması Jacob'tan bile beter.
Tercümanlığını Jacob yapıyor, siz düşünün artık. Özetle satmaları gereken yerde ürün satan kişilerin icabına bakacağız. Jacob, Niko'ya bir fırt ister misin diye teklif etse de Niko'nun cevabı her zamanki gibi hayır oluyor. GTA karakterlerinde bu tarz alışkanlıkları sadece 5'te Michael'da görüyoruz belli ki. Çünkü zamanında Tommy ve Carl da bu tekliflere hayır diyordu. Oyun bize South Bohan'daki satıcıyı bul dediğinde bunun sıkıcı bir takip görevi olduğunu anlamam uzun sürmedi. Bu tarz görevleri zamanında Assassin's Creed serisinde çokça yapmış biri olarak artık bıktım. Bana öyle bir oyun gösterin ki takip görevleri bile eğlenceli olsun. Köprüden geçerken peşinize polis takmak istemiyorsanız böyle paşalar gibi bekleyip 5 dolarlık ücreti ödeyeceksiniz. Bu arada oyunun gece atmosferi ve ışıklandırmalar gerçekten güzelmiş. Ben de bunu şu an montajlarken fark ettim. Takip edeceğimiz adam bu. Bütün ürünlerini sattıktan sonra biraz daha almak için esas elemanla buluşmaya gidiyor. Böylesine riskli bir iş yapıp ara sokaklardan geçen birisi arkasına hiç mi bakmaz be kardeşim? Tam sıkılmaya başlamıştım ki kuzenimiz Roman arayarak bilardoya davet etti.
Niko, it's your cousin. You want to shoot some pool?
This isn't a good time, Roman. I got another type of shooting on my mind.
Ve kovalamacamız devam ediyor. Tam geldik aha bitti diyorsunuz ama adam durmuyor. Bizi öyle yerlere getiriyor ki vay be oyunda böyle mekanlar da varmış diyorsunuz. Apartmana girdiğinizde ilk katta konuşan iki adam var. Sonrasında duvara işeyen birisi, üçüncü katta sızmış bir evsiz, dördüncü katta tartışan bir çift derken oyun bize olası bir çatışma için silah veriyor. 3 kişiyi de hallettikten sonra 250 dolarla görevi tamamlıyoruz. Binadan çıkmak için eğlenceli bir yol seçmiş olsam da ufak bir hesaplama hatası yaptığım için oyunda ilk kez ölüyorum. Üzüldüğüm nokta silahlarımın gidecek olmasıydı ama bunda böyle bir şey yokmuş. Taksiye atlayıp Faustin'in bir sonraki görevine gidiyorum. Bu sefer mekan farklı. Ortada saçma sapan hareketler yapan bir sanatçı, şu işi halletmen iyi oldu bak ben de bu işi hallettim diye insanlarla sosyalleşen bir Dimitri var. Faustin ise iki tane kız ve ortada şampanyayla kendini eğlendirme peşinde. Ama konuşmamız gereken bazı meseleler var. Bu ortakların gürültücü davranışları yüzünden peşlerine polis takılmış ama Faustin bunun sebebinin bir ispiyoncu olduğunu düşünüyor. Aklına gelen bir isim var ve direkt Niko'ya git onu öldür diyor. Hatta emin misin diye soran Niko'dan bile şüpheleniyor adam. Neyse ki Dimitri araya girip bu olay aylardır sürüyor bak Niko daha yeni geldi o olamaz demeye getiriyor işi. Ayrıca bunun yanlış bir karar olduğunu da defalarca ekliyor. Varış noktasına geldiğimizde bu Lenny denen adamın istasyon platformunda olduğunu öğreniyoruz. Soldaki adam bir anda SMG çıkarıp ateş etmeye başlayınca elim ayağım dolanıyor ve nişan yeteneklerim bir süreliğine beni terk ediyor. Tabii bu Lenny'yi öldürmeme engel değil. Arabaya binip kaçmaya çalışırken geri gelen nişan yeteneğim sayesinde adamı hallediyorum. Banshee marka arabasına binip Dimitri'yi aradığımızda bu kişinin Kenny Petrovich'in oğlu olduğunu öğreniyoruz. O kim ki diyecek olursanız Niko aslında bu ismi daha önce duymuştu. Şahsen karşımıza çıkmamış bir karakter.
Kenny Petrovic is looking after this truck.
Faustin'in davranışları artık ailevi ilişkilerine de yansımaya başlamış. Onu eşiyle tartışırken yakalayan Niko, ister istemez bu aile probleminin bir parçası oluyor. Dimitri ise ortalıkta yok. Böyle bir adamın yanındayken kelimelerinizi dikkatli seçmeniz lazım. Her an seni de çat diye vurabilir.
We were in prison together.
We are like brothers. Now it's always something.
Always something.
Always something, yes.
Bir içki patlatan Faustin garip hareketler yapmaya başlayarak kızının fotoğrafını gösterip onu tanıyor musun diye soruyor.
Let me ask you something. You know her?
No.
Good. Because if you did, I'd fucking kill you.
Ben onun bir dediğini iki etmedim. Ona babalık yaptım ayaklarına yatan Mikhail, Firefly adasına git bak bakalım o motorcu adamla birlikteyse öldür onu diyor. Küfürler eşliğinde tabii, ben biraz kibarlaştırdım. Turismo'ya atlayıp yaptığım bu yolculukta varmam uzun sürmüyor ve Mikhail'in endişesini anlayabiliyorsunuz. Bahsettiği Lost ekibi ise The Lost and Damned'den tanıdığımız motor çetesi. Adam artık giydiği çelik yelekten midir bilmiyorum ama o kadar ateş etmeme rağmen bir türlü motordan düşmedi. En sonunda 600 dolarla görevi tamamlıyorsunuz. Roman'ı ziyarete gittiğimizde bu steroid bağımlısı adeta 10 bardak kahve içmişçesine yerinde duramayan Bruce ile tanışıyorsunuz. Bu biraz değişik bir adam. Cesar Vialpando'nun farklı hali gibi. Roman bize interneti daha sık kullanmamız gerektiğini ve çevrim içi olmamızı söylüyor. Bunun içinse gideceğimiz internet kafenin adı Twat. Önceki görevden kalma motoruma atlayıp kafeye gittiğimde bizi bir kadın karşılıyor. Bu arada şu fiyatlara bir bakın. 15 dakikası 2, 2 saati 16 dolar yani 218 lira. Biz zamanında 2 TL verip 2 saat oynayan gençlerdik. Avrupa bizi gerçekten kıskanıyor galiba çocuklar. Boş bulduğunuz bir bilgisayara oturabilirsiniz. Sizce ben hangisine otururum? Rastgele bir bilgisayara mı? Şu yuvarlak masalara mı? Bu köşeye mi? Yoksa en köşeye mi? Doğru tahmin. Ben Al Capone gibi her zaman sırtımı duvara verip tüm mekanı gözlemleyebileceğim bir yer seçerim. Ne kadar introvert olduğumu siz düşünün artık. İnternet kullanması basit. Web'e bastığınızda karşınıza gelen en dikkat çekici yer zaten e-postalar. Öncelikle bu maile yanıt vererek hesabınızı aktifleştirmeniz gerekiyor. Artık insanlar size mail gönderebilecek. Diğer çekici noktaysa Love Meet sitesi. Buradan kendinize partner bulabilirsiniz. Mesela female'a tıkladığımızda karşımıza gelen seçenekler bunlar. Yüzü mozaikli kadın epey ilginç. Adaylarımızı sırasıyla tanıyalım. Undercover Lover, 34 yaşında. Yer gizli, iş gizli, cinsellik düzgün. Tanık koruma programına girdiğinde hayatının eğlenceli olacağını düşünen bu hanım kızımız gerçekten sıkılmış. Ve kullanmaktan büyük keyif alıyor ama şimdi taşındığı için çoğunlukla kullanıyor. Ve FIB'den gelen adamların onu Vinewood casus filmlerinde oynatacağını söyleyip sonradan bu işin yattığının anlaşılmasından nefret eder. Looking Good, 31 yaşında. Yer Algonquin. Analist, yapı atletik. Bulunduğu yere çok çalışarak gelen Licking Good, hayatın her anının suyunu çıkartmayı seviyor. Ne istediğini bilen ve bir kadın tarafından gözü korkutulmamış bir adam arıyor. Zaman kaybetmekten ve tezgahın üzerindeki sipariş edilen yemeğin servis edilmesini beklemektense nefret eder. Jenny Fan, 31 yaşında. Yer Bohan.
Yönetici asistanlığı yapıyor. Beraber film izlemeye gidebileceği veya evde kalabileceği birini arayan Jennifer, herhangi bir alışveriş merkezinden bedava dolum yapamamaktan nefret ediyor. Mittens, sadece 3 kedi yaşı. Yer Brooker. Çocuk hemşiresi. Kendini kedileriyle tanımlayan Mittens'ın beğendiği şeyler elbette ki kediler. Beğenmedikleri ise köpek insanları. Susie Side, 19 yaşında. İşte bu gerçekten ilginç. Vücut piercingi stajyeri olarak çalışan bu kızımız intihar eğilimleri olan bir imaş çizse de dövme ve piercing yaptırmayı çok seviyor. Beğenmediği şeylerse kedilerinin fotoğraflarını çekip internete koyan insanlar. Undercover Lover'la bir randevu ayarlamaya bastıktan sonra internet kafeden çıkarak görevi tamamlıyorum. Umarım mailime olumlu dönüş yapar. Mikhail'in evine gittiğimizde ise kapıyı bu sefer eşi açıyor. Kendisi henüz gelmemiş. Bizi eve davet eden bu kibar kadın çay bile ikram ediyor. Hatta Niko ile güzel bir sohbetleri de var.
<laughs> Life is complicated. I never thought I'd live like this. War came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
Tam bir anlığına da olsa huzur buldum, rahatladım diyorsunuz ama Faustin içeri girerek yine terör estiriyor. Bu kibar kadını da ağlattın ya, yazıklar olsun sana Faustin. Kendisine borçlu olan birinin bir garajı olduğunu, kamyonu alıp oraya park etmemizi söylüyor. Görevin detaylarını henüz öğrenmemiş olan Niko, kamyona bindiğinde Faustin'i arıyor ve büyük bir sürprizle karşılaşıyor.
Inside, trigger the explosive. Should blow up good. Maybe you be careful on the drive over. It's pretty volatile stuff. Explosive! What the fuck?
Ben de aynı tepkiyi vermiştim ve Niko'nun böyle demesine kahkaha attım. Üstelik yolun ortasında Roman'ın sizi hadi gel sarhoş olmaya gidelim diye araması daha komik.
Niko, it's Roman. We should go and get drunk together.
Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faustin. He's out of control. Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up. I'll catch you later, cousin.
Kalan canım sanki bir yere dokunur dokunmaz havaya uçacakmışım hissi yaratsa da Faustin'in dediği gibi aracı park edip mekanı havaya uçuruyoruz.
Explosive! What the fuck?
Canımızı tehlikeye atmanın bedeli ise sadece 700 dolar. İnsanlarla etkinlik yapmanın onlarla aranızdaki bağı güçlendirip bir takım avantajlar sunduğunu söylemiştim. Roman artık ne zaman taksiye ihtiyacın olursa beni arayabilirsin diyor. Ayrıca Bruce için iş de yapabilirsiniz. Nasıl ki San Andreas'te Sezar için araç çalıyorsanız bunda da aynısı geçerli. Tek yapmanız maillerinizi kontrol edip olumlu dönüş yapmak. Böylece araç haritanızda beliriyor ve siz de ne kadar hasarsız getirirseniz o kadar ödeme alıyorsunuz. Bir bölümün daha sonuna geldik sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atabilir, daha fazla kişiye ulaşmamı sağlamak için paylaşabilirsiniz. Maddi destek olmak istiyorum diyenlerse katıl kısmına göz atabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.